Merhaba Efe Bulut takipçileri, ben Efe Bulut. Bugün arkadaşlar sizinle beraber Resident Evil Village'in 8. mi? 8. bölümündeyiz arkadaşlar. En son nerede kalmış? Hadi bakalım. Ne duruyorsun?
That's not good.
Oha 26. Kim geldi lan? Oha biri geldi. Biri geldi. Harbi biri geldi. Sesini kıs oyunun. Oha! Tamam dur dur dur. İşin ciddiyetinin farkında olamaz lütfen. Buna... Lan bu oyunun ta en başında gelen herif değil mi? Durun. Bitiririm oğlum seni. Beni yedekte biriktiriyorum ama. Hadi o zaman. Aa, ne duruyorsun? Oğlum bir gelip gelip durma. Dur. Şunu yenile yenile yenile. Herife bir şey mi oluyor? Oh! Herife bir şey olmuyor ki. Adamın demire işlemiyor ya. Elimde flame roundlar var. Onlar da Allah! Bir de siz geldiniz ha başımıza. Yeni talip pehlivanlar. Ha bir güreş. Evet gittik. Ya al şu oyunu kolay. Aldım oyunu kolay. Kolay aldım ya oyunu. Ben bu kadar zor bir şey görmedim ya. Gel lan şimdi buraya. Asıl şimdi gel. Oyunun bu kısmına kadar arkadaşlar oyunun şeydeydi. Ama şimdi artık yani zamanı geldi ya. Koşmuyor ya burada. Ne bekliyorsun ya yerinde?
Siz o zombi kardeşlerini çağırsana. Evet şöyle anla. Al. Buna vurunca bir şey olmuyormuş. Nasıl? Sen istedin lan bunu. Sen istedin lan bunu. Öldü mü? Öldü. Ver. Ver.
Eat shit.
Oha. Bayağı çok var. Oha. Aventile yellow mellow. Çok parlıyor lan. Yok. Varsa da ben göremiyorum. Kusura bakmayın. Aha. Ne? Sallama şimdi artık. En başa dönem en başa. Şimdi buradan başlasa var ya.
Oh, what?
Hadi artık Heisenberg bizi bekliyor. Geç. Artık 4'te 4 altara gidiyoruz. Oyundaki tüm hazineler bitti mi? Ya o Donna Beneviento'yu da alacağım. Alacağım ben onu da. Ben ona da taktım. Onu da alacağım. Ama onu nasıl alacağım? Gidiyorum oraya. Bir şey olmuyor. Yani diyor ki bir tane böyle parça istiyor benden. Aa! Onu alacağım ya. Onu alacağım. Öyle ben şeye gideceğim Heisenberg'ına. İlla çünkü şey olması gerekiyor artık, bir şeyler etkinleştirmesi gerekiyor. Altara gideceğiz hala. Etrafta şey yok. Ben buraya geldim mi? Aa, horoz. Aa! Gel lan artık. Gel sen gel gel. Sen sonsun. Son kurbansın. Sen de ölümcül çıktın ha başımıza. Ver lan poltrini. Bitti, tüm yemekler bitti. Hadi şunu da alayım da satarım.
Hala oyunun sonuna geldik. Hala şey bunları kullanabiliyoruz. Çok güzel. Oyunun her yerinde bu parçaya göre. Buraya geldik. Burada bir şey. Burası açılmadı ya. Ben artık salıyorum. Kesin o Aa evet, o parçayı takacaktık ama ben ne yapabilirim? Onu acaba onu öldürdükten sonra mı artık? Eğer öyle bir şeyse ben büyük hata yapmışım.
It's my greatest pleasure to see you
Büyük ben geldim de üzgünüm ben geldim ya.
return alive.
Ama ben ona gerçekten bir şey yapamazdım ya. Geç.
What was that?
Geç. Arm. Tamam. Legs. Ve son parça.
Perhaps he hasn't laid eyes on.
Son parça. Sus. Son parça. Hadi o zaman. Ne duruyor? Bunu da aldık.
What?
Yol açıldı. Gidelim. Hadi görüşürüz. Vallahi gidiyorum ha. Sonunda 4 bölümdür burada, 5 bölümdür buradayız. Artık bir yere gidelim de farklı bir yer görsün gözümüz.
What's going on?
Artık loot falan salladım. Sen de hazine kalıversin. Onu da arkadaşlar hepiniz biliyorsunuz zaten. Orada ama siz şöyle yapmayın. Donna Beneviento'yu öldürdükten sonra herhalde orası açılacaktı. Ama ben oraya gitmediğim için tabii bunu takacağız. Ben oraya gitmediğim için orası da açılmadı. Ömür boyu onu alamadık. Ama olsun. O hazinede kalsın. Siz bilin. Onu yaparsınız. Hop diyeyim. Gidiyoruz. Fabrika şura. Nereye gidiyorum ben? Fabrika orası. Ben nereye gidiyorum? Bindik bir alamete. Gidiyoruz. Kıyamete. Bu bölüm bayağı oynayacağız. Bayağının üstünde bayağı. Heisenberg'ın Factory'si yensin onu. Yenelim artık onu ya. Onun hala kendisini yenmedik. Aldık parçayı, kendisini hala yenemedik.
Don't worry about the kid, even. It'll be fine. Ha!
Gidelim. Oo geldik.
Just get your ass across the bridge.
Geliyor musun sen? Bekle bekle. Şey falan almıyor.
Ah! Ethan Winters.
Just welcome mı?
Welcome. I didn't think you'd make it past Dr. Moreau, but I suppose you survived worse back in America.
Ethan Winters isn't Berg Factory.
I like you. I'd like to speak to you about Rose and Miranda. Oh, come on in. Don't worry. It's not a trap.
What are you planning?
Geliyorum lan. Bekle sen bekle. Bekle. Senden kork... Lan! Senden korkan senin gibi olsun. İndik mi alamete gidiyoruz.
A dead end. Damn it!
Atla, atla gidelim. Atla, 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 atla. Nereye geldik?
What was that thing?
Harbi lan, nereye geldik biz böyle? Aman aman, nereye geldik? Korkmam oğlum. Siz kimsiniz de benden, ben sizden korkayım.
This place is messed up.
Oha.
I've got to get upstairs.
Oh, good. I was just thinking of ways to pass the time.
Bak şimdi artık senin bir yemeklerini ben bitirmek istiyorum.
Hardly wait.
Harbi artık bitirmek istiyorum, şu yemekleri bitir.
Just excuse me a moment.
Buradan bir 5 dakika zaten bu büyükle uğraşmamız. Endeki bir alamete gidiyor.
Finished. I'd love for you to enjoy as well. <laughs> I can hardly wait.
Aa bitti. Tüm yemekleri bitirdik.
Just excuse me a moment.
3, 4, 5, 6 tane yemek vardı. 6'sını da bitirdik. Bir silah güçlendirmeleri yapacağız bir de. Bir de bizim satılacak bir şeyler de var. Oho!
Here it is. Please, join me.
To think such a dish could be had in this winter-bound frontier.
Sat, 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 sat. 12 tane var. Sat. Artık sat. Tüm yemekler de bitti. Sat. Sat.
Ooh, where did you get your hands on such a thing? This simple modification can be done in just a moment.
Hadi ben kazandım.
Thank you for your patronage.
Bunlar bayağı mı karışık? Ağaçtan. Oha. Has. Nereye geldi? Öldü ben. Oğlum ya. Öl geber. Burada da mı bu veletler var ya? Mermim az. Bacaklarına vuruyorum bir de ya. Var mı lockpick'im? Olmaz olur mu? 5 tane var. Bunu nereye takacağımızı biliyorum. İşte ben bundan korkuyorum ya.
Surprise me anymore.
Öldü lan. Korktuğum gibi değilmiş. Geldik. Tak. Kolaydı. Bize bir şey mi verecek? Ha, büyük bir ihtimalle. Birisi gelmiyor değil mi? He, bunun kolay.
Seems useful.
Yani çok kolay. Bak.
Ne yapayım oyunu? Şeyle mi bitireyim? Bıçakla mı bitireyim? Oha. Oha. Hop. Ben birazcık mermi üreteyim ya. Tamam. Hop. Hop. Burası neresi? Burası neresi ki? İçlerinden biri canlanacak. O kadar belli ki. Zaten ben bunu geri götürebileyim bana. Bravo. Ne oluyor be? Oh my. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Tamam, ne veriyorsan ver.
Could use this.
Oh, Ethan. Such a disappointment.
Oğlum ben...
I thought we could join forces against that bitch Miranda.
Git lan.
Truly, truly disappointing.
Harbi çok oluyor ama ya.
She took me. Took us to be her children. She locked us away in the village. Decades to serve her.
Ama oha. Ama oha. Ama oha.
Can you understand that, you leech?
Oha. Tek atmıyor değil mi lan bu? Ha, tek atmıyormuş. Ama yine de bir şeyler
I'm not like you. I want Ethan to be free of that bitch.
atıyor. Ama bir şeyler atamıyor. Sen vursak geberiyor lan.
So I need power. I need to destroy her.
Geberdi. Geberdi inşallah da bu oyun.
These are the fruits of my power. The strong will destroy the weak. That's the way of the world.
Oha, mermi bayağı gidiyor.
You should have never refused me, Ethan.
What a freak.
Milton Milton yeter artık ya. Oh my ya. Kaç tane mermi yaptım. Lan ben... Hadi bakayım, bir de burada kaybolduk. Buldum. Buldum bulmasına da. Lan ben zaten buradan geldim.
Oğlum ben. Ben nereye gideceğim? Ya burada bitirelim bölüm. Dur buradan mı? Buradan da değilse bölüm sonu. Lan. Dur dur. Arkadaşlar bir saniye. Bir yer mi vardı? Hatırlamıyorum ama. Ben büyük bir ihtimalle yolu burada dıştık. Orası değil, aşağısı değil. Ama aşağısı değil de neresi? Burada. Aa! Ne? Biz şimdi tam olarak nereye gideceğiz? Yani neyse diğer bölümde bunu çözeriz ya. Çıldıracağım. Dur lan bura. Yok. Yok yok arkadaşlar. 15 like'da buradayız. 15 mi? 3 like'da arkadaşlar 9. bölüm. Videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Farklı da farklı videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın ve de bay bay.